İstanbul Ali Sami Yen Stadında Galatasaray'la Sarıyer zorlu bir lig mücadelesi yapıyorlar. Karşılaşmanın ilk dakikalarında Sarıyer daha etkiliydi. Kaleci Hayrettin. Cem. Semih topu uzaklaştırıyor. Fikret. Ortasını yapıyor. Selçuk kafayla Erdal'ın önüne bırakıyor, şut. Sercan tamamlıyor ve gol. Karşılaşmanın 6. dakikasında Sarıyer bu golle Galatasaray önünde 1-0 üstünlük sağlıyor. Golü tekrar seyrediyoruz. Selçuk. Erdal'ın vuruşunda top İsmail'in koluna çarpıyor. Ne var ki oyun devam ediyor ve Sercan'ın vuruşuyla Sarıyer'in ilk golü. Golden sonra Galatasaray atakları sıklaşıyor. Dündar. Kaleci İlker'in eline çarpan top dışarı gidiyor. Korner. Atışı Arif kullanıyor. Tekrar Arif. Orta. İlyas boşa bırakıyor topu. Yaşar uzaklaştırıyor. Galatasaraylılar Tanju'yla bir serbest vuruş kullanıyorlar ve az farkla top dışarı gidiyor. Out. İsmail. İlker ikinci hamlede başarılı oluyor. Galatasaray'ın ilk yarıda üst üste geliştirdiği atakları seyrediyoruz. Prekazi ortalıyor. Tanju'nun kafa vuruşunda kaleci İlker. Sercan. Erdal. Şutunu atıyor. Top az farkla dışarı gidiyor. Out. İsmail. Orta. Tanju yükseliyor. Prekazi şut pozisyonunda şut ve üstten dışarı gidiyor top. Cem karşılaşmanın 36. dakikasında bir sarı kart görüyor. Selçuk'la gelişen bir Sarıyer atağında Cem şu anda bir müdahale daha yapıyor ve karşılaşmanın hakemi Yahya Diker bu futbolcuyu kırmızı kartla oyun dışı bırakıyor. Sarıyer Cem'in oyundan çıkmasından sonra karşılaşmayı 10 kişiyle sürdürüyor. Galatasaray ataklarını seyrediyoruz. Zoran Tanju'nun önünde topa müdahale ediyor. Yahya Diker penaltı noktasını gösteriyor. Pozisyon tekrar görüntüde Tanju ve Zoran. Zoran yere düştüğü sırada hakem Yahya Diker topun elle oynandığı görüşünde ve Galatasaraylılar bir penaltı atışı kullanacak. Sarıyerli futbolcuların itirazlarını seyrettik. Tanju atışını yapıyor ve 38. dakikada beraberliği sağlıyor Galatasaray. Sarıyer 1, Galatasaray 1. Tanju'nun golünü bir kere daha seyrediyoruz.
Golden sonra Sedat'la gelişen bir Sarıyer atağı. Sercan. İsmail kendisini düşürüyor. Faul. Atışı Selçuk kullanıyor ve bu golle Sarıyer bir kere daha öne geçiyor. Sarıyer 2, Galatasaray 1. Selçuk'un bu golünü bir kere daha seyrediyoruz. Dakika 40. Prekazi serbest vuruş kullanıyor. Sarıyer kalesinde karambol. İlker. Top İlker'de kalıyor ve ilk yarı 2-1 Sarıyer'in üstünlüğüyle sona eriyor. İkinci yarıdan görüntüler. Galatasaray ikinci yarıda daha etkili bir futbol sergiliyor. Arif'in vuruşunda top dışarı gidiyor. Köşe vuruşunu Galatasaraylılar kullanıyorlar. Tanju'nun kafa vuruşu, İlyas pozisyona hakim olamıyor ve Sarıyer savunması bu tehlikeyi uzaklaştırıyor. Fikret'in pasıyla Sercan, Selçuk ve Erhan mücadelesini seyrediyoruz. Selçuk düşüyor. Sarıyerler bu pozisyonda penaltı bekliyorlar. Bir başka Sarıyer atağı Zoran, Osman, Selçuk vuruyor. Osman koşuyor. Sonuç yok. İsmail'in ortası, İlyas aşırıyor. Prekazi vuruyor. Arif kontrol ediyor ve top dışarı gidiyor. Korner. Bir başka Galatasaray atağında İlker topu uzaklaştırıyor. Arif. Tanju yükseliyor. Bu ataktan da sonuç gelmiyor. İkinci yarıda Galatasaray'ın sık sık geliştirdiği atakları seyrediyoruz. Savaş, kaleci İlker, Tanju vuruyor ve Sarıyer savunması uzaklaştırıyor. Fikret. Fikret'in vuruşunda Hayrettin ve Arif. Savaş. Erdoğan, faul. Bu pozisyondan sonra her iki futbolcu bir süre sakatlık geçiriyorlar. Kaleci İlker arkadaşlarını uyarıyor. Prekazi vuruyor ve karşılaşmanın 73. dakikasında Galatasaray bir kere daha beraberliği yakalıyor. Galatasaray 2, Sarıyer 2. İlyas. Galatasaraylı ve Sarıyerli futbolcular topa müdahale edemiyorlar. Out. Sedat. Vuruşunda kaleci Hayrettin. Tarafların kalan dakikalardaki çabaları artık sonuç getirmiyor ve karşılaşma 2-2 sona eriyor.